Sen benim karımsın Alya. Ben ölmediğime göre bu böyle devam edecek. Ben yaşadığıma göre vasiyetin geçerliliği kalmamıştır. Karımı ve oğlumu geri istiyorum Cihan.
Yalan olsa ama Allah kahretsin ki senin oğlun.
Aslında Boran ölmedi Ecmel. Boran'ım yaşıyor.
Sen ne diyorsun Sadakat? Benim aklımla oynayıp durma.
Ben Alya'yı sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Alya'yı seviyor musun?
Alya artık benim karım. Alya'yı seviyorum.
Uzak şehirde beklenen kıyamet sonunda koptu ve Boran gözlerini açtı. Ancak bu uyanış, Albora konağına bir güneş gibi doğmak yerine Cihan ve Alya'nın üzerine kapkara bir kabus gibi çöktü. Hastane odasında yaşanan o ilk yüzleşme, dizinin tarihine geçecek, unutulmayacak cinstendi. Boran, karşısında el ele, göz göze gördüğü kardeşi ve karısına baktığında, gözlerindeki o eski şefkat, o eski sevgi yerini buz gibi bir nefrete, keskin bir düşmanlığa bıraktı. Cihan'ın abi diye seslenmesine bile tahammül edemeyen, irkilerek bu hitabı reddeden Boran, o can alıcı, o geri dönüşü olmayan cümleyi kurdu. Ben ölmedim Cihan. Ölmediğime göre vasiyetim de, sana bıraktığım emanetim de geçersizdir. Alya benim karım ve onu geri alacağım. Bu sözler odadaki havayı adeta buz kestirdi. Nefesler tutuldu. Boran, hukuki ve töresel bir hakkı, sadece kendi bildiği töreleri savunarak Cihan ve Alya'nın birbirlerine olan derin duygularını, yaşadıkları aşkı, kurdukları aileyi hiçe sayan acımasız bir tavırla savaş bayrağını çekti. O an, Albora konağının bir daha asla eski huzurlu günlerine dönemeyeceği, geri dönüşü olmayan bir yola girildiği anlaşıldı. Bu sahne, izleyicinin Boran'a karşı duyduğu sempatiyi tamamen bitirirken, Cihan ve Alya'nın aşkına olan inancını pekiştirecek ve gelecek bölümlere dair büyük bir beklenti yaratacak. Boran'ın bu agresif tavrı, onun komadayken içinde biriktirdiği tüm öfkeyi ve kıskançlığı dışa vurduğunu gösteriyor. Yılların birikimi olan bu öfke sadece Alya'ya ve Cihan'a değil, tüm Albora ailesine yönelmiş durumda. Boran'ın bu uyanışı dizideki güç dengelerini temelden sarsacak ve hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının sinyallerini verecek. Ancak Cihan artık o eski, abisinin gölgesinde kalan, her dediğine boyun eğen Cihan değil. O, Alya'nın aşkıyla yeniden doğmuş, kendi ayakları üzerinde dimdik duran, gücünü sevgisinden alan bir lider. Boran'ın bu tehditkar tavrı, bu hırçın çıkışı karşısında geri adım atmak bir yana, sevdiği kadına, aşkına daha da sıkı sarıldı.
Cihan, abisinin gözlerinin içine, ta derinlerine bakarak, sesindeki kararlılıkla, "O devir kapandı abi. Alya bir emanet değil, o artık benim helalim, benim nikahlı karım. Ben onu seviyorum ve biz bir aileyiz. Kimse, sen bile olsan, bu ailenin arasına giremez. Bu sevgiyi bozamazsın." Diyerek restini çekti, tavrını net bir şekilde ortaya koydu. İşte bu an, iki kardeş arasındaki kan bağının koptuğu, yılların kardeşliğinin bittiği ve Albora kan davasının başladığı an oldu. Bir kadın, iki kardeş, bu savaş sadece bir aşk üçgeni olmaktan çıkıp Albora tarihinin en kanlı, en yıkıcı iç savaşına dönüşmek üzereydi. Konağın duvarları artık düşmanlıklara, öfkeye ve intikam seslerine ev sahipliği yapacaktı. Bu yeni durum, konağın geleneksel düzenini tamamen değiştirecek, sadakatin bile otoritesini sarsacak. Köylü halk da bu gelişmeleri büyük bir merak ve endişeyle takip edecek, tarafını seçmek zorunda kalacak, Albora ailesinin bu iç çatışmasından nasıl etkileneceklerini düşünecek. Cihan'ın bu kararlı duruşu, onun artık sadece bir aşık değil, aynı zamanda ailesinin ve sevdiklerinin koruyucusu olduğunu da gösteriyor. Bu noktadan sonra Cihan, hem Boran'a karşı aşkını savunmak, hem de Albora ailesini bu iç savaştan korumak gibi çifte bir sorumluluk üstlenecek. Onun liderlik vasıfları bu kriz anında daha da ön plana çıkacak. Bizce senaryonun en çarpıcı, en şok edici kırılma noktası tam da burada, bu yüzleşmenin hemen ardından yaşanacak. Alya ve Küçük Deniz'in bu korkunç savaşın ortasında Cihan'ın yanında, onun güvenli kanatları altında kalmayı seçmesi, Boran'ı akıl almaz bir deliliğe sürükleyecek. Oğlu Deniz'in kendisine yabancı gibi bakması, hiç tanımadığı bu adama baba diyemeyip Cihan'a koşması, Boran'ın içindeki son merhamet kırıntısını da, insaniyetini de yok edecek. Yıllarca komada kalmanın getirdiği travma, aşkının elinden alınması, çocuğunun onu tanımaması, ailesi tarafından dışlandığını, yerinin doldurulduğunu düşünmesi, Boran'ı intikam ateşiyle yanıp tutuşturarak hayal bile edilemeyecek, akla gelmeyecek bir hamle yapmaya itecek. Düşmanımın düşmanı dostumdur diyerek, bugüne kadar nefret ettiği, kendisini öldürtmeye çalışan, tüm felaketlerin sorumlusu, öz babası Ecmel'in yanına geçecek. Evet, yanlış duymadınız. Boran, Cihan ve Alya'yı bitirmek, onlardan intikam almak için Albora ailesinin en büyük düşmanı Ecmel ile kirli, uğursuz bir ittifak kuracak. Bu, Cihan için en büyük yıkım, Sadakat içinse oğlunun bu sapkınlığı yüzünden yaşayacağı en büyük hayal kırıklığı ve vicdan azabı olacak. Boran artık intikam peşinde koşan, gözü dönmüş yeni bir kötü karakter olarak karşımıza çıkacak.
Bu gelişme diziye bambaşka bir dinamizm katacak ve izleyicileri ekran başına kilitleyecek, gelecek bölümlerdeki çatışmaların boyutunu tahmin etmeyi zorlaştıracak. Boran'ın Ecmel ile ittifakı, onun sadece intikam değil, aynı zamanda güç ve iktidar arayışına da girdiğini gösteriyor. Bu kirli birleşme, Albora ailesinin dış düşmanlarıyla olduğu kadar içindeki hainlerle de savaşması gerektiğini gözler önüne serecek. Boran'ın bu seçimi, onun dönüşü olmayan bir yola girdiğinin en büyük göstergesi olacak. Bu şer ittifakı sadece Ecmel ve Boran'la sınırlı kalmayacak. Çünkü dizideki kötülükler zinciri genişleyecek. Albora konağına dışarıdan gelecek, dengeleri daha da sarsacak, adeta ortalığı karıştıracak gizemli ve tehlikeli yeni bir kadın karakter dahil olacak hikayeye. Bu kadın, Ecmel'in geçmişinden gelen, onunla eski bir hesabı olan ya da Ecmel'in onu manipüle ederek kendi çıkarları için kullanacağı zeki, hesapçı ve acımasız biri olacak. Belki de Demir'in hapisten çıkan babasıyla bağlantılı bir karakterdir ya da Vurgun Çelebi'nin bir düşmanı, hatta Albora ailesinin geçmişinden gelen, unutulmuş bir intikamcı. Bu yeni kötü kadın, Alya'nın konaktaki gücünü kırmak, Cihan'la arasını bozmak, aile içindeki huzursuzluğu artırmak ve Boran'ın intikamına yardım etmek için sinsice fitne tohumları ekecek, entrikalar çevirecek. Ecmel'in stratejik aklı, Boran'ın öfkesi ve bu yeni kadının şeytani planları birleşince Albora konağı için daha önce hiç karşılaşmadığı kadar büyük, üç cepheli bir tehdit oluşacak. Cihan ve Alya sadece Boran ve Ecmel ile değil, bu yeni kadınla da mücadele etmek zorunda kalacaklar. Bu üçlü ittifakın karşısında Albora ailesinin nasıl ayakta kalacağı ise büyük bir soru işareti. Yeni karakterin gelişi, dizideki kadın gücünün hem iyilik hem de kötülük anlamında nasıl kullanılacağını da gösterecek, izleyiciyi şaşırtacak gelişmelere yol açacak. Bu yeni düşmanın kimliği ve motivasyonları diziye ayrı bir gizem katmanı ekleyecek ve Cihan ile Alya'nın bu çok yönlü saldırıya nasıl karşılık vereceği büyük bir merak konusu olacak. Neyse ki Cihan bu çetin savaşta yalnız değil, onun da güçlü ve sadık müttefikleri var. Şahin, o ölümcül yaradan kurtulup mucizevi bir şekilde iyileşecek ve tarafını net bir şekilde hiç tereddüt etmeden belli edecek. Babası Ecmel'in tüm ihanetlerini, kirli oyunlarını ve abisi Boran'ın bu yanlış yola sapmasını asla affetmeyecek olan Şahin, geçmişteki hatalarından ders çıkararak Cihan'ın en sadık sağ kolu, en güvendiği adamı olarak yanında duracak. Şahin'in varlığı, Cihan'ın sırtını dayayabileceği, her zorlukta yanında bulacağı en büyük güç olacak. Şahin, abisine karşı durup Senin yolun yanlış abi. Ecmel'in yanında yer alarak hata ediyorsun diyecek. Bu durum Sadakat'in bile vicdanını sızlatacak, onu düşüncelere itecek. Çünkü Sadakat bir oğlunu hainlikle suçlarken, diğer oğlunun da aynı yola sapmasıyla yıkılacak, büyük bir anne dramı yaşayacak. Albora ailesi bir yanda Boran ve Ecmel'in karanlık ittifakıyla, diğer yanda Cihan, Alya ve Şahin'in güçlü birliğiyle ikiye bölünecek, iki cephede savaşacak. Kaya ve Zerrin de bu savaşta Cihan'ın yanında yer alacak ve onun gücüne güç katacaklar. Böylece Albora ailesi kendi içindeki düşmanlara karşı birleşmek zorunda kalacak ve güçlerini toplayarak büyük bir direniş gösterecekler. Bu direniş sadece fiziki bir savaş değil, aynı zamanda ahlaki değerlerin ve aile bağlarının da bir sınavı olacak. Cihan'ın etrafındaki bu güçlü destek, umut ışığı olmaya devam edecek ve otuz dokuzuncu bölümün finalinde ya da kırkıncı bölümün başında Boran, elindeki en büyük, en zehirli kozu, o yıkıcı bilgiyi ortaya dökecek. Cihan ve Alya'nın mutluluğunu bozmak, onların aile bağlarını zedelemek için, Alya'nın geçmişindeki o büyük sırrı, yani babasının kim olduğunu herkesin, tüm konağın ortasında haykıracak, ifşa edecek. Senin baban Vurgun Çelebi. Gerçeği, Alya'nın kimliğini, geçmişini ve Albora ailesiyle olan tüm bağlarını, hatta Cihan'la olan ilişkisini derinden sarsacak, sorgulamasına neden olacak. Alya bu gerçeği öğrendiğinde büyük bir şok yaşayacak. Çocukluğundan beri babasız bildiği hayatının aslında bir sır perdesinin arkasında gizlendiğini anlayacak. Annesi neden bu gerçeği ondan sakladı, babası neden onu terk etti gibi sorular Alya'nın zihnini kurcalayacak, onu derin bir kimlik krizine sürükleyecek. Bu sır, Alya'yı yıkmak, onu zayıflatmak için Boran tarafından söylense de, belki de Alya'nın daha da güçlenmesine, kendi köklerini keşfetmesine ve babasının mirasına sahip çıkarak Ecmel ve Boran'a karşı daha büyük, daha kararlı bir savaş vermesine neden olacak. Vurgun Çelebi'nin bu durumda nasıl bir rol oynayacağı ise merak konusu. Kızı Alya'nın başına gelenleri öğrenince sessiz mi kalacak? Yoksa Ecmel ve Boran'a karşı safını belli mi edecek? Belki de Vurgun Çelebi, Alya'nın hayatına ansızın girerek dizideki dengeleri tamamen değiştirecek yeni bir güç odağı olur ve hikayeye yepyeni bir boyut katar. Bu durum dizinin ilerleyen bölümlerinde Vurgun Çelebi'nin geçmişi ve onun Albora ailesiyle olan bağlantılarına da ışık tutacak, bilinmeyenleri aydınlatacak. Uzak şehirde artık kardeş kardeşe, baba oğula karşı, aile aileye karşı.
Bu büyük savaşın ortasında aşk, cesaret, doğruluk ve töreleri yıkan modern zamanların yeni kahramanları parlayacak. Kimin kazanacağını ise zaman gösterecek ve bizler nefeslerimizi tutarak bu büyük savaşın sonuçlarını bekleyeceğiz. Her yeni bölümle birlikte karakterlerin kaderleri değişecek, sırlar ortaya çıkacak ve izleyiciler bu sürükleyici hikayenin bir sonraki adımını merakla bekleyecek. Albora ailesinin geleceği bu karmaşık ilişkiler yumağının nasıl çözüleceğine bağlı olacak.